Güneş sistemimizin uçsuz bucaksızlığında nadir ve hayranlık uyandıran bir olay gerçekleşmek üzere. 2025 yılında Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn ve Uranüs olmak üzere 6 gezegen gökyüzünde sıra dışı bir dansa başlayacak ve tüm dünyadaki gökyüzü gözlemcilerini büyüleyecek. İnsan gözüyle nadiren görülen bu olağanüstü hizalanma, kozmik mahallemizin karmaşık işleyişine bir bakış sunuyor. Gece gökyüzüne baktığınızı, gözlerinizin göklerde uzanan parıldayan ışıklar dizisine çekildiğini hayal edin. Her ışık noktası bir gezegeni temsil ediyor ve her birinin parlaklığı, diğer gezegenlere olan yakınlığıyla daha da artıyor. Bu sıradan bir gece değil, evrenin herkesin görmesi için bir gösteri sunduğu bir gece. 2025 hizalanması, mükemmel bir düz çizgi olmasa da çıplak gözle görülebilecek ve normalde teleskop olmadan görülemeyecek kadar soluk olan Uranüs de bu göksel baleye katılacak. Bu nadir konfigürasyon, evrenin büyük dokusundaki yerimizi düşünmek için eşsiz bir fırsat sunuyor. Gezegenlerin hizalanması, görünüşte mistik doğasına rağmen temel fizik yasalarına dayanan bir olgudur. Güneş sistemimizdeki her gezegen, Güneşin muazzam yerçekiminin belirlediği eliptik bir yolda, kendi hızında Güneşin etrafında döner. Hizalanma, dünyadaki bakış açımızdan, birden fazla gezegenin benzer bir göksel boylam boyunca kümelenmiş gibi göründüğü zaman meydana gelir. Gezegenlerin hizalanmasının, gezegenlerin Güneş'ten düz bir çizgide mükemmel bir şekilde sıralandığı anlamına gelmediğini belirtmek önemlidir. Bunun yerine, daha çok kozmik bir perspektif hilesi gibidir. Bir yarış pistine yandan baktığınızı düşünün. Pist boyunca dağılmış olsalar bile, birkaç arabanın bir arada kümelendiğini görebilirsiniz. Gezegenlerin hizalanması da benzerdir. Gezegenlerin yörüngeleri farklı düzlemlerde olsa bile, gece gökyüzümüzde bir arada gruplanmış gibi görünürler. Bu hizalanmaların nadirliği, gezegenlerin farklı yörünge dönemlerinden kaynaklanmaktadır. Merkür ve Venüs gibi bazı gezegenler yörüngelerini nispeten hızlı tamamlarken, Jüpiter ve Satürn gibi diğerleri 10 yıllar hatta yüzyıllar alır. Bu göksel dansçıların karmaşık etkileşimi, hizalanmaların düzensiz aralıklarla gerçekleşmesine neden olur ve bu da 2025 olayını daha da özel kılar. Tarih boyunca gezegenlerin hizalanması, dünya çapındaki uygarlıkların hayal gücünü cezbetmiştir.
Gök cisimlerinin hareketlerini gözlemleyen eski gökbilimciler, genellikle bu göksel topluluklara özel bir önem atfetmişlerdir. Bazı kültürlerde gezegenlerin hizalanması büyük olayların habercisi olarak görülmüş, gökyüzündeki görünümleri tanrılardan gelen mesajlar olarak yorumlanmıştır. Gece gökyüzünün titiz kayıt tutucuları olan eski Babil gökbilimcileri, gezegenlerin hizalanmalarını belgelediler ve bunların oluşumunu tahmin etmek için karmaşık matematiksel modeller geliştirdiler. Bu göksel olaylar, Babil toplumunda büyük önem taşıyordu ve takvim sistemlerini ve dini uygulamalarını etkiliyordu. Gezegenlerin hizalanmasının bilimsel temelini artık anlasak da tarihsel önemi, evrene olan kalıcı hayranlığımızın altını çiziyor. Bu göksel olaylar, insanlık ve yıldızlar arasındaki uzun ve iç içe geçmiş tarihin bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Gece gökyüzünde hizalanan altı gezegenin hayranlık uyandıran manzarasını deneyimlemek kaçırılmaması gereken bir fırsat. Neyse ki, bu göksel baleyi gözlemlemek için özel bir ekipmana gerek yok. Ancak dürbün veya teleskop, Jüpiter'in uyduları veya Satürn'ün halkaları gibi ayrıntıları ortaya çıkararak görüntüyü geliştirecektir. İzleme deneyiminizi en üst düzeye çıkarmak için, ışık kirliliğinin göksel görüntüyü gizlemeyeceği, şehir ışıklarından uzak bir yer bulun. Gezegenler, Güneş'in gökyüzünde izlediği hayali yol olan ekliptik boyunca görülebilecek. Astronomiye adanmış uygulamalar ve web siteleri, konumunuza göre nereye ve ne zaman bakılacağı konusunda kesin bilgiler sağlayabilir. Bu nadir hizalanmaya tanık olurken, evrenin enginliğini ve bu ana yol açan gök cisimlerinin karmaşık dansını düşünmek için bir dakikanızı ayırın. Bu olaylar, bize kendimizden çok daha büyük bir şeyin parçası olduğumuzu, evrenle henüz anlamaya başladığımız şekillerde bağlantılı olduğumuzu hatırlatıyor.